Paydos edeceğim.
Onu
Herkese merhabalar değerli Rivyalı izleyicileri, takipçileri.
Pekala.
Bugün sizlerle birlikte Uncharted'ın yeni bölümüyle karşınızdayım. Yanılmıyorsam üçüncü bölümüyle. Çıkmak için X düğmesine basalımdır. X düğmesine şöyle bir basalım, çıkalım yukarı doğru.
Hadi Nate, odaklan.
Nate, odaklanmamız gerekiyor diyor. Ee, yuvarlak tuşuyla odaklanıyoruz belli bir yere doğru. Yukarı çıkıyoruz X'le, yuvarlakla e, aşağı iniyoruz. Bu şekilde ilerlemeye devam edeceğiz. Şöyle yüzelim bakalım. Şimdi aşağı inelim. Bakın şurada tünel gördüm bir tane. Buradan mı acaba? Acaba buradan mı? Büyük ihtimalle buradan. Şöyle yukarı çıkalım. Karşıya gidelim böyle. Evet bakayım. Şimdi bir konteyner var burada. Konteyneri bir incelememiz lazım.
Ha, işte oradasın. Buldum onu.
Tamam. Ne durumda?
Aa, hırpalanmış ama iyi durumda. Pekala, hadi bakalım. İşte. <clears throat> Wow. <laughs> Günaydın dostlar. Tamam, içerideyim. Bunların çoğu hala sımsıkı bağlı görünüyor. Bakalım bir, iki, üç. Tamam, hesabıma göre iki kasa eksiyiz. Gidip onları toplayacağım.
Bekle. Önce yukarı çıkıp dolu bir tüp al istersen.
Kasa yakında olmalı. Tamam, hallederim ben. Heh, birini buldum. Ah, olamaz.
Bir tane koli var. Bu koliyi çıkarmaya çalışıyoruz.
Kasa römorkun altına sıkışmış.
Bak ne diyeceğim. Önce diğer kasayı sağlam al. Sonra römorku senin için kaldırırız.
Gördün mü? İşte bu yüzden sana para saçılıyor.
<laughs> Evet.
Ha, diğer kasayı da buldum.
Biri gitti, biri kaldı. Römorkun içine sıkıca yerleştir. Konumuna yaklaştı.
Evet, yakında görüşürüz.
Bir tane kolyeyi yerleştirdi. Şimdi römorku mu kaldırmamız gerekiyor acaba?
İyi zamanlama. Hemen tependeyiz. Halat aşağı iniyor.
Hemen halatın olduğu yere gideceğiz şimdi.
Evet, iniyor. Tamam, hizalandı. Römorku kancala. Senin için biraz kaldıracağız.
Niye olmuyor bu ya?
Tamam, halat bende. Akslardan birinin etrafına dolamaya çalışacağım.
İşe yarayacaktır.
Evet. Biri tamam.
Tamam, oksijen seviyene dikkat et.
Ha, sarıyormuşuz.
Sorun yok.
Ve iki oldu. Tamam, römork sağlam, gitmeye hazır.
Pekala, uzaklaş, onu kaldıracağız.
Hazır olunca çek.
Ve başlıyoruz işte. Tamam, bu yeter mi?
Evet, artar bile. Üzerime düşürme yeter.
<laughs> Söz veremeyeceğim.
Tamam, diğer kasayı da aldım. Diğerlerinin yanına bağlayacağım bunu. Hadi, hadi. İşte oldu. Kahretsin. Burası tamam. Kargonun tümü hazır ve nazır. Harcayacak sadece beş dakikalık oksijenim kaldı.
Tanrım. Hey, belki orada biraz daha takılıp başka hazine bulabilecek misin bakmalısın.
<laughs> Yok, böyle iyi.
Bilmek ister misin?
Bayılırım.
Halatın üstüne çıktığında bana bildir.
Tamam, yerimi aldım. Beni buradan çıkar.
Anlaşıldı. Kalkıyor.
Huh.
Hı hı hı. Şu güzelliğe bak. Ne durumdasın bakalım?
Tam zamanında çıktım o nehirden. Bir hafta boyunca balık gibi kokacağım.
<laughs> Pekala. Seni almaya geliyoruz. Bekle.
Beklemedeyim. Ne haber millet?
Nihayet döndün Drake.
Evet, geri dönmek güzel.
Ekipmanı yolla.
Al bakalım.
Sağ ol. Vay, bu tır bayağı hafif.
İşinizi kolaylaştırıyorum. Daha ne olsun?
İşte bir imza daha gerekiyor.
Tamam. Bitti. Keşke bunların... Evet, buna sonra bakalım.
Baksana, bu daha ne kadar sürecek?
Kahramanım. <laughs> Hadi bakalım neler getirmişsin.
Elinizi biraz çabuk tutun.
Hey, bir dahaki sefere başka bir öncülük yapsa nasıl olur? Molayı hak ettin.
Yok yok, sağ ol. Ofiste kalmaktansa her gün dalış yapmayı yeğlerim.
Evet, şey... Zaten bir sonraki dalışa daha zaman var.
Sen ne diyorsun? Perşembe günkü iş mi olacak?
Mm-mm.
Aa, yapma ama hayır.
Daha ucuza yapan var.
Şaka yapıyor olmalısın.
Ne yapalım? Rekabet çok.
İşte şimdi hazır.
Bakalım ne varmış. Sen yapmak ister misin?
Evet tabii. Sağ ol. Vay canına. Bak sen. Bula bula bakır bulduk. <laughs>
Ama bu şeyin kaç para ettiğini bilsen şaşarsın. Müşteri bozulmamış parçalara çok iyi para veriyor.
Bunları eritip bozuk para yapmak istemez misin?
Hadi gidip bunu kutlayalım. İlk içkiler benden.
Sizinle barda takılmaca mı? <laughs> Hayatta olmaz. Ancak risk ödemesi alırsam. Sakıncası yoksa kağıt işlerini halleder halletmez eve gidip uyuyacağım. Sonra yapalım mı?
Tamamdır. Nasıl istersen. Hey. İyi iş çıkarttın.
Sağ ol. Bakır.
Hey hey Nate. Nate bekle.
Selam. Ne yapıyorsun burada?
Ah, Sana bir hediyem var.
Hediye mi? Nedir bu?
Malezya'daki gemi enkazı hakkında bağlantılarımdan haberler aldım.
<laughs> Hayır, olamaz.
Ha, gemi olduğu gibi duruyor.
Öyle mi?
Kargosu alınmayı bekliyor.
Biliyorsun değil mi? Bayağı ısrarcı birisin.
Ve ekipman için gereken para konusunda sıkıntımız yok. Şey hariç en iyi adamım, iş için güvendiğim tek eleman sanırım işten vazgeçti.
Ben başından istekli değildim. Peki senin şu bağlantın izin belgesi almış mı?
Hayır, tabii ki almadı. Kimse izin belgesi falan almaz, tamam mı?
Ha, anlamıştım.
Ama Nate, anlasana, bu durum bizim işimize gider. İzin yoksa rakip de yok demektir. Gemi tamamen bize ait.
İzin yoksa ben de yokum demektir.
Nate, bu emeklilik ikramiyesi dostum. İkimiz için de öyle, tamam mı? Seni bilemem ama ben altmışımda hala hurdalarla uğraşmak istemiyorum. Sen ister misin?
Hapiste olmaktan iyidir. Bak, beni es geç, tamam mı? Ve derim ki sen de yapma.
Tamam, bu sende kalsın. Bir düşün, tamam mı?
Fikrimi değiştirmeyeceğim.
Düşünmekten zarar gelmez, değil mi?
Carla'ya ve çocuklara selam söyle, tamam mı?
Pekala. Israr yok Nate. Sen bir düşün yine de.
Bu sefer dersine cidden çalışmışsın. Aranacak alanı daralttım. Harika bir keşif olacak. Seni hergele. <laughs> Hayır, hayır olmaz. Sen de diğerleriyle gidiyorsun. <laughs> Geliyorlar. Siper al. Etrafım sarıldı. on ikiden. Al sana. Ve bunu da. Ha, pekala. Kıstırmalarına izin verme Nate. Plastik ye. Hayır, hayır. Cephanem bitti. Evet, evet. Geliyorum. Tamam. Oyun saati bitti.
Vay canına. Bir daha tatile çıkmalıyız.
Orada çok uzun kaldın.
Şey, bir şey araştırıyordum da.
Onun adı araştırma mı oldu yani?
Gerçekten.
Yemekleri buraya getirebilir misin? Yazımı bitiriyorum da.
Ha, tabii, elbette.
Sağ ol. Ve... Hı hı. Of bitti. Evet. Ah! Ah!
Bitirdin mi?
Evet. <laughs> Aslında öf, aşırı uzun ve yazım hatalarıyla dolu ama editörler ne güne duruyor değil mi?
Ha.
Of çok acıktım.
Güzel görünüyor.
Hı hı. Ee, gün nasıldı?
<laughs> Ne?
Hı?
Tek kelime bile anlamadım.
<laughs> Özür dilerim. Affedersin. Günün nasıl geçti?
Ha, fena değildi.
Hı hı.
Cennette sıradan bir gün işte.
Hı.
Ee, şey, nehirden bir sürü çöp çıkarmak zorunda kaldım. Evet.
Hmm. En azından yüzmek için fırsatın olmuş. <laughs> İlginç bir çöp buldun mu bari?
Oh, buldum. Muhteşem bir şeydi. Bir adet yirmi birinci yüzyıldan kalma kamyon. Ciddiyim. Ama buranın yerlileri ona tır diyormuş galiba.
Aa, olamaz.
Evet, anlayacağın bayağı sıkıcı şeyler. Makalenden bahsetsene.
Tamam. Aslında Bangkok'taki turizmi anlatan önemsiz bir yazı gibi başlıyor. Ama derginin konuya bakış açımı beğeneceğini sanmıyorum. Çünkü herkes ilk olarak kirli havanın ne kadar kötü olduğundan bahsediyor. Ciğerlerde nasıl şok etkisi yarattığını, uçaktan iner inmez bunu fark ettiğini söylüyor. Yani yazı bir anda U dönüşü yapıp daha çok şehrin nasıl bir çöp yığınına dönüştüğünü, çeşitli
Ha. Ne oldu?
Nereye gittin?
Ben buradayım ve bana çatal batırdın. Ne?
Hadi ya.
Ne? Devam etsene hadi. Bayağı ilginç bir konuydu.
Aa, ilginç.
Evet.
Neymiş yazımın konusu?
Ne? Bu, bu yazdın mı?
Hı hı.
Bangkok'taki uçuşlar. Şey oluyormuş, e, sorun yaşıyorlarmış çünkü kirli hava varmış ve iniş imkansızmış.
İnanamıyorum.
Peki özür dilerim.
Çok cesurcaydı. Gerçekten öyleydi.
Ama yine de çok yaklaştım, öyle değil mi?
<laughs> Oldukça uzaktan ama evet yaklaştın denilebilir. <laughs> Jameson yine Malezya işini sordu değil mi?
Jameson bana hep Malezya işini soruyor zaten.
Bak Nate, bence kesinlikle o işi alman gerek.
Ama ben istemiyorum. Ciddiyim. Adam gerekli izinleri almamış. Bir daha böyle işleri almayacağım konusunda anlaşmıştık. O riske değmez yani.
Evet ama bence e, o kadar da riskli görünmüyor. Öyle değil mi? Yani mesele sadece izinlerse Sullivan'ı arayabilirsin.
Asla olmaz.
Ne zamandır görmüyorsun onu?
Bak Elena, bu konuyu kapatabilir miyiz lütfen?
İki yıl mı oldu? Ben sadece benim yüzümden reddetmeni istemiyorum.
Kendim için almak istemiyorum, tamam mı? İyi niyetin için çok teşekkür ederim ama...
Gideyim de şu bulaşıkları yıkayayım bari.
Dur, ben hallederim.
<laughs> Dün gece sen yıkadın.
Hayır, bırak. Hayır, sen pişirdin, ben yıkarım. Sorun değil. Yani en azından, en azından e, bırak da ben hak etmeye çalışayım. Ne bileyim mesela oyunda kapışalım.
Benimle oyunda mı kapışacaksın?
Evet, evet, evet. Senin şu televizyon oyununu söylüyorum. Eminim senin rekorunu kırabilirim.
Benim şu televizyondaki oyun rekorumu kırabileceğini mi düşünüyorsun cidden?
Evet, bence şu anda korktun.
Daha oyunun ismini bile bilmiyorsun.
İsminin ne olduğunu bilmeme gerek yok ki. Seni oynarken gördüm.
Evet.
Zıplıyorsun, koşuyorsun ve o konularda doğuştan yetenekliyim zaten.
Oo, hadi ya.
Ee, ne diyorsun? Korkak tavuk var mısın? Bak, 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 bak.
İnanılmaz. Pekala kovboy.
Tamam. Şimdi izle ve öğren.
Tamam, öğreniyorum bakalım.
Bu kadar mı?
Hayır, yüklenmesi lazım.
Yüklenmesi mi?
Evet.
Bu biraz fazla uzun sürdü.
Aa, hiç sabrın yok.
Normalde bir şeyi açınca hemen başlar. Tamam, başlıyor.
Crash Bandicoot.
Ah, öğrenmez olur muyum hiç?
Hayır, hayır sadece... Nasıl yapıyorduk? Nasıl başlatıyorduk?
Başlat düğmesine basıyorsun.
Biliyordum, hallettim.
Tamam. Tamam. Şimdi kameraya doğru koşacaksın.
Kameraya koşacağım. Tamam.
Ve yuvarlak düğmesi de döner vuruş.
Döner vuruş.
Evet, zıplamak için X'e bas. Tamam, o kayadan kaç.
O kaya beni niye kovalıyor?
Sen kaç işte.
Kayaya ne yaptım ki ben?
Güzel.
Değil mi? Bu şey ne? Tilki mi?
Bandikot.
Tilkiye benziyor. Baksana kot giymiş bir tilki gibi.
Tamam, kutuları kır.
Bir tilki neden kutu kırar ki?
Bandikot ve bu onun işi. İşte bunu yapıyor.
Bu bir tilki ve yaptığı gerçekçi değil.
Mükemmel.
Bu arada tilkiler bunu yapamaz.
O bir bandikot.
O şey Bandicoot'a hiç benzemiyor.
Sen hiç bandikot?
Aa,
Çukura düştün.
biliyorum. Şey, nasıl çıkacağım peki?
Öldün.
Peki ama hiç gerçekçi değil. Ben olsam geri tırmanırdım. Tırmanmayı öğrenmeliyim. Benim işim hep görünüyor.
Son şansın. Dikkatli oynamalısın.
Ha, çözdüm, tamam.
Döner saldırını yap.
Ha, hangi düğme?
Yuvarlak döner saldırı. Çukura dikkat.
Ediyorum, ettim. Aa, bu grafikler gerçekten iyi. Değil mi?
Hı hı.
Aa, canı yanmıştır.
Muhtemelen evet, acıdı.
Ne? Bu kadar mı?
Sen istedin ama. Aa.
Hayret bir şey ya. Tam da halletmeye başlamıştım.
İstersen tekrar deneyebilirsin. İki katı ya da hiçbir şey. Arabamın şöyle güzel bir temizliğe ihtiyacı var.
Hadi ya. Sen cidden bana artistlik mi taslıyorsun?
Evet, kolay seçeneği var. İstersen onu açabilirim.
Vay.
Kolay seçeneğinde oynamak daha kolay.
Tamam, tamam peki konuş sen. Konuş bakalım.
Ne yapacaksın?
Seni uyarıyorum bak.
Ne yapacaksın?
Seni uyarıyorum.
Gerçek hayatta ne yapabilirsin?
Hey, benden söylemesi.
Göster bana. Gerçek hayatta ne yapabilirsin?
Benden söylemesi. Buna ne diyeceksin? Ha? <laughs>
<laughs> Söyle bana, mutlu musun?
Evet tabii ki. Sen?
Hmm.
Hı?
<laughs>
Ciddi misin?
Gel buraya.
Henüz açık değiliz.
Kapalıyız. Hayret bir şey ya. Tamam tamam geliyorum geliyorum. Göt herif. Evet, yardım edebilir miyim?
Evet, ben küçük kardeşimi arıyordum da. Boyu sizin kadar biraz daha çelimsiz. Ve tepesinde de daha az beyaz olan biri.
Sam?
Seni yeniden görmek güzel Nathan.